Merhaba drone severler. Bu videomuzda sizlere DJI Mavic Pro cihazlarında sıkça karşılaştığımız bir hasardan bahsedeceğiz. Agresif kullanımdan veya cihazın fiziksel darbe almasından kaynaklı olarak cihazımızın arka bacaklarında bulunan stoperler kırılıyor veya çatlıyor. Bu da kolların esnemesine ve pervanenin kasanın arka kısmına sürterek motorun durmasına veya pervanenin kırılmasına sebep oluyor. Bazı kullanıcılarımız bu parçayı yapıştırarak bu sorunu çözdüklerini düşünüyorlar. Fakat parçamızın yüzey alanı çok ufak olduğu için yapıştırma tam mukavemet gösteremiyor. Yani titreşimde veya yine tekrardan bir hafif bir darbe alması sonucunda bu parça tekrardan kırılıyor. Mecburen biz de bu parçayı yenisiyle değiştirmek zorunda kalıyoruz. Servise çoğunlukla gelen arızalardan bir tanesi bu. Bu kısımlar Mavic 2 Pro gibi yeni modellerde daha iyi bir şekilde iyileştirildi. Bu hatayı düzelttiler. Şu an biz de kullanıcımız bu hatayı fark etmiş ve biz de bunu servise şu an değişimini gerçekleştireceğiz. Şimdi cihazımızı üst kapağını açıyoruz. Üst kısımda toplamda 6 adet alyan vidamız var. Bu vidaları çıkartıyoruz. Hemen cihazımızın alt kısmında yine 6 adet vidamız var. Bu 6 adet vidayı da çıkartıyoruz. Daha önceden işlem gören bir cihaz olduğu için vidaların üzerinde silikonu mevcut değil. Bu şekilde bir cihazın açılıp açılmadığını da tabii ki de anlayabiliyoruz. Şimdi üst kasamızı çıkardım. Arka sol ayağımızı hemen yenisiyle değiştireceğiz. Tekrardan lehimleme yapmamız gerekecek. Şimdi bu çıkarmış olduğumuz parça tekrar kullanılabilir değil. Yani yapıştırarak veya farklı bir şekilde işlem uygulayarak bu parçayı kullanmamız çok zor. Bu yüzden bunu çöpe atmamız gerekecek. Arka ayağımızı şu an kasadan ayırdık. Şimdi de koldan ayırıyoruz.
Evet. Şimdi lehimlerini sökerek bu parçayı direkt yenisiyle değiştireceğiz. Şimdi cihazımızı söktük. Arka ayağımızı çıkardık. Lehimleme işlemini yapacağız. Silikondan ilk önce kablolarımızı ayırıyoruz. Daha sonra tek tek. Bu arada lehimleri de yenisiyle değiştireceğiz. Yani tazeleyeceğiz lehimlerimizi. Parçamızı değiştiriyoruz. Yeni parçamızı taktık. Parça yeni olduğu için biraz tabii zor bir şekilde yerine oturuyor. Şimdi eski silikonlarımızı da kartın üzerinden çıkarmamız gerekiyor. Yeni silikon atacağız. Bunu yaparken de silikonun altında herhangi bir devre elemanının olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor tabii. Şimdi kablomuzu biraz kısaltmamız gerekecek. Kollardaki kablonun en büyük sıkıntısı dışındaki plastik malzemenin çok kolay bir şekilde erimesi veya buna bir makaron da kullanabiliriz. Kabloyu kısaltmak yerine ince bir makaron bizim burada işimizi çözecektir. Tabii bunu yaparken kablo rengini karıştırmamak önemli. Siyah, beyaz, açık gri olacak şekilde. Şunun lehimi biraz az oldu. Buraya biraz daha lehimli destekleyelim. Tamam. Şimdi kablomuzu yerlerine oturtmamız gerekiyor. Hatta şuradan başlayarak, ileriden başlayarak bunu yaparsak Daha güzel olacak. Sonrasında silikonumuzu kullanarak kabloları tekrardan hareket etmemesi gerekiyor bu kabloların. Kolları açıp kapadığımız zaman sağlam bir şekilde burada kalması lazım. Evet. Şu an parçamızı değiştirdik. Silikonun kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında makinemizi toparlayacağız. Evet arkadaşlar, cihazımızın tamiratını gerçekleştirdik. Artık drone'umuzu güvenli bir şekilde uçurabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video ile alakalı sorularınızı da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Herkese kırımsız uçuşlar.